Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Egzotik bir meyveden reçel yaptık. Bu reçeli takipçilerimden, izleyicilerimden Solmaz SAKİM Hanım'ın tavsiyesi üzerine yaptım. Ve iyi ki de yapmışım. Gerçekten çok lezzetli oldu. İnanılmaz tatlı, güzel bir tadı var. Değişik bir tadı var. Size de yapmanızı tavsiye ederim. Kendisine buradan teşekkür ederim. Pomela, diğer adıyla Çin Shaddock Greyfruit'u. Pek çok büyük marketlerde satılıyor. Bu pomela ile ilgili de benim bir videom var. Bu pomela meyvesi nasıl yenir, faydaları nelerdir, nasıl tüketmeliyiz, nasıl faydalanmalıyız? Onunla da ilgili videom var. Onu da izlemeyi unutmayın. Açıklamalar kısmına linkini koyacağım. Böyle görmüş olduğunuz gibi filesini ve strecini çıkardık. Güzelce yıkadım, kuruladım. Daha sonra dış kabuğunu rendeleyeceğiz. Buradaki amacımız kabuğundaki acısının suya geçmesini kolaylaştırmak. Çok derin rendelemiyoruz. Üzerinden ince bir tabaka çıkması yeterli. Gördüğünüz gibi ben bunu tekrar yıkadım, hazırladım. Bu aşamadan sonra bir limon dilimiyle de dış kabuğunu iyice ovacağım. Buradaki amaç yine kabuğundaki acısını almak. Aynı portakal kabuğunu soyar gibi pomelamızı soyacağız. Güzelce ince ince dilimleyeceğiz. Çünkü oldukça büyük bir meyve. Bu görmüş olduğunuz pomela neredeyse 1 kiloya yakın.
İçi böyle arkadaşlar. Bilmeyenler için gösteriyorum. Kesinlikle oldukça lezzetli.
Kesinlikle çok lezzetli. Yemediyseniz mutlaka tadına bakmanızı tavsiye ederim.
Şimdi ben bunları
Evet, böyle görmüş olduğunuz gibi çok kalın süngerimsi bir tabakası var. Bu kalın süngerimsi tabakayı bir bıçak yardımıyla alıyoruz. Aynı turunç reçelini yapar gibi bu şekilde ayırdık. Bütün kabuklara aynı işlemimizi yapıyoruz. Kabuklarımız hazır. Bundan sonra bir iğne ve bir ipliğe ihtiyacımız var. Bu kabuklarımızı güzelce kıvıracağız.
Salyangoz gibi güzelce kıvırıyoruz, katlıyoruz. Katladığımız kısmı alta getirecek şekilde iğneden geçiriyoruz. Bir tarifte gördüm. Kürdan, çöp şiş kürdanı da kullanıyorlardı. O da güzel bir yöntem bence. Siz de onu da uygulayabilirsiniz. İşlemimiz bittikten sonra ipimizi birbirine bağlıyoruz. Pişirirken, kaynatırken açılmasın, şeklini, formunu korusun diye. Bir adet pomeladan 18 dilim çıktı. Ayrıca evimde portakal da vardı. Portakaldan da bir dizi portakal kabuğu hazırladım. Büyük bir tencerenin içerisine su koyuyoruz. Suyumuzu güzelce kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra pomela kabuklarımızı, portakal kabuklarımızı içine atıyoruz. 15 dakika kaynatıyoruz. Buradaki amacımız da yine kabuktaki acının suya geçmesi. Gördüğünüz gibi rengi turuncu yeşil oldu. Bu aşamada ocağımızın altını kapatabiliriz. İçerisinden dizilerimizi çıkarıyoruz. Soğuk su hazırlıyoruz. Soğuk suyun içine atıyoruz. Amacımız hızlı bir şekilde soğumasını sağlamak. Benim az olduğu için çabuk soğudu. Tekrar bir tencereye su alıyoruz. Suyumuzun içerisine tekrar kabuklarımızı koyuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar suda bekleteceğiz. Gün içerisinde birkaç kere suyunu değiştirebilirsiniz. Bu işlemi en az 3 gün yapacağız. Bir gün sonra gördüğünüz gibi bakın suyu gene yeşilimsi bir suyu var. Bu su berraklaşana kadar işlemimize devam edeceğiz. Amaç tamamen acısının suya geçmesi. Evet, bu işlemi en az 3 gün yapıyoruz. Bu arada kaynatmıyoruz. Sadece suyun içerisinde oda sıcaklığında bekletiyoruz. Üçüncü günün sonunda görmüş olduğunuz gibi suyu berraklaştı. Eğer sizinki berraklaşmadıysa 4. günde suda bekletebilirsiniz. Tatlanıp tatlanmadığını nasıl anlayacağız? Tadına bakarak anlayabilirsiniz. Eğer ağzında acı bir tat gelmiyorsa hazır demektir. Ama benim gibi keskin tatları seviyorsanız, mandalina, portakal ya da greyfurt gibi acı tatları seviyorsanız sadece kaynatıp da direkt şekerle kaynatma işlemine geçebilirsiniz arkadaşlar. Üzerine 1 su bardağı şekerimizi ilave edeceğiz. Bir gece şeker ile bekletiyoruz. Şekere bekletmeden de bu işlemi yapabilirsiniz. Ama bekletirseniz daha güzel oluyor. 2 ya da 3 tane portakalın suyunu sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi bir gece bekledi, şekeri eridi. Üzerine 2 su bardağı su veya portakal suyu ilave ediyoruz. Ben portakal suyuyla yapmanızı tavsiye ederim. Daha lezzetli ve güzel oluyor.
Bu şekilde ocağa alıyoruz, kaynatıyoruz. Kaynarken de alt üst ederek üstünün ve altının güzelce şerbeti çekmesini sağlıyoruz. Ben bu işlemi yaparken kapağını kapatarak da yaptım. Çünkü çok çabuk suyu uçmasın diye. Bu arada lezzetini arttırmak için 4-5 adet de karanfil koyduk. Gayet güzel bir aroma veriyor. Tavsiye ederim. Böyle gördüğünüz gibi baloncuk baloncuk olmaya başladığında hazır demektir. Bir yemek kaşığı limon suyu da ilave edip 2 dakika kaynattıktan sonra ve kabuklar şeffaflaştığında reçelimiz artık hazır demektir. Bu arada reçelimizi soğumaya bırakıyoruz. Eğer hemen tüketecekseniz soğutarak tüketebilirsiniz. Yok, uzun vadede saklamak istiyorsanız sıcak sıcak kavanozlayabilirsiniz. Kavanozlarken ipini koparabilirsiniz, çıkarabilirsiniz veya çıkarmadan da kavanozlayabilirsiniz. Bu da görmüş olduğunuz şerbeti. Kıvamı da çok güzel, rengi de çok güzel oldu. Görsel amaçlı ben böyle size göstermek istedim. Üzerine koyup servis yapıyorum. Gayet güzel, şeker görünümünde. Tadı da bence oldukça güzel bir reçel oldu. Tekrar buradan Solmaz Hanım'a teşekkürlerimi iletiyorum. Bana tavsiyede bulunup yapmamı istediği için. Kesinlikle tadı çok güzel, aroması çok güzel, lezzeti yerinde. Herkese yapmasını tavsiye ediyorum. Ve videomu beğenmeyi unutmayın.
Bizim evin gurmesinden tadım testini izliyorsunuz. Afiyet olsun. Beğendin mi? Gene yapalım mı?
Evet.
Aylin. Merhaba.
Evet, bir tarifimizin de sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.